Aa, e, bebek, bebek, sus bebek. Ee, susmuyor, nasıl bakacağız? <laughs> Bebek, bebek bak ben buradayım. Yok yok, ee, şey, şey. Aa, oh.
Hop. Ağlama bebek ağlama. Bak ben nereye çıktım. Ağlama, ağlama bebek. Gözyaşların beni ıslattı.
Ne yapacağız? Hiçbir şekilde susmuyor.
Sizce Hopitipler bebeği susturmaya başarabilecek mi?
Uyusun da büyüsün ninni.
Ne ne? Tıpış tıpış yürüsün ne ne? E e e e.
Ee, e.
Yok yok, ben onlara yardım etsem iyi olacak. Domi! Domi!
Ha? Ah, Sevcan, bebeği susturamıyoruz.
<laughs> Karnı acıkmış olabilir. Sen burada mamasını hazırla.
Tamam. İki kaşık mama. Ilık su. Hı? İyice çalkalayalım. <laughs>
Vın, vın. Ha, bunu sevmedi. Bak burada ne var? Pembe saçlı bir kız. Bunu da sevmedi. Bir de bunu deneyeyim. Vın vın vın. Araba geliyor. Aa, bunu da mı sevmedin? Ne yapacağım ben?
Tiki, onun en sevdiği oyuncağı bulmalısın.
Aa, haklısın. Çıngırak tabii ya. Şöyle aa, yatağın altına bakayım. Ha, işte orada. Çıngırak orada. <laughs> Al bakalım.
Aa, Domi elinde bir şeyle geliyor. <laughs> İşte maman. Karnın acıkmıştır.
<laughs> Afiyet olsun. Galiba uyuyacak. Şimdi ne yapacağız?
Ona bu emziği vermelisin.
Hop, al bakalım bebek.
<laughs> Başardık, başardık.
Yaşasın, başardık.
<laughs> Başardık. <laughs>
<laughs>
Bye bye.